Kızım sen mi geldin? Şu ıslah evinde sana yardım eden kızın adı neydi? Yani para gönder dediğin.
Ya bana ne ya? Şimdi onu mu düşüneceğim?
Ne oldu kızım? Sen o kıza acıyordun, üzülüyordun haline.
Ya acınacak biri varsa o da benim anne.
Hayda. Ne oldu kızım? Senin niye moralin bozuk?
Okuldaki herkes hapisten çıktım diye beni ezikliyor. Ya kendi kankalarım bile beni aşağılıyor ya. Merve ve Aleyna bana ne dedi biliyor musun?
Ne dediler?
Artık anneleri onlarla görüşmemi istemezmiş. Ya ben artık bir hiçim anne. Okulun balosuna gidecek yüzüm bile yok.
Ne demek yok? Ne demek yok? Bal gibi gideceksin. Tamam. Ben ne yapacağımı biliyorum. Ben o geceyi senin gecen haline getireceğim. Sen hiç merak etme.
Anne kimi arıyorsun?
Okul Aile Birliği Başkanı'nı. Alo Senem, merhaba canım. Ya çocuklara moral olsun diye bir balo tertipliyormuşsunuz. Ha bak ne diyeceğim. Ya biliyorsun ben bu tür organizasyonlarda iyiyim. Sen istersen bu parti işini bana bırak. Ekstra masraf çıkarsa ben karşılarım. Ay yok canım. <laughs> Ne zahmeti. Bana da bir meşgale çıkmış olur işte. Tamam. Tamam canım, tamam. Ayrıntıları sonra konuşuruz. Hadi bye. Evet canım. O geceden sonra sen yine okulun en havalı kızı olacaksın.
Ya anne ya. Bir tanesin ya, bir tane. Oh.
Daha yeni uyudu. Bütün gün zır zır ağlıyor. Uyumuyor da. Delirtecek beni, delirtecek.
Biz Güney'le internetten baktık. Aslında bu normal bir şeymiş. Bazı bebeklerde olabiliyormuş. Değil mi Güney?
Ha? Ha, aynen. Neydi adı? Kolik. Kolik denen bir şeymiş. Ama bir iki aymış süresi, sonra geçiyormuş.
Ay, çok büyük teselli benim için. Yani 2 ay daha böyle zırıl zırıl ağlayacak.
Eylül de böyleydi. Gece 12'de bir başlardı, sabaha kadar uyutmazdı böyle. Anlat bunu ona Kader. Kaç ay uyku uyumadım ben onun yüzünden. Annesinin kıymetini bilmesin daha o.
Yeter, yeter ya. Bebek de bebek, bebek de bebek. Başka laf bilmiyor musunuz siz?
Tamam, germeye gerek yok. Sakin olalım. Değiştiririz konuyu. Değiştir konuyu bu kadar. Aç bir konu. Aç.
Defne. Defne hapisten çıkmış.
Defne kim?
Nazan'ın kızı vardı ya hani. Hapse girmişti o.
Asıl hapiste olan benim. Vallahi bıktım bu bebekten. Keşke doğurmasaydım.
Aa, loğusasın diye ağzımı açmıyorum ama sen de biraz lafını bil de konuş canım. Vallahi ben böyle anne görmedim.
Kader biz kalkalım artık. İzninizle. Bu arada şuraya bir miktar para bıraktım ben. Kusura bakmayın, annem size yardım ettiğimi öğrenince harçlığımı kesti. Bu kadar bırakabildim. İzninizle.
Ya ayrım yapmam aslında. Ben bütün filmleri seyrederim.
Nasıl ya, böyle fantastik filmlerden falan da hoşlanır mısın?
Seyrederim tabii. Hatta süper kahramanlı filmlere bayılırım.
Sürpriz oldu biraz. Yani sen daha çok...
Daha çok ne? Ha, daha çok romantik filmleri seven bir kız gibi gözüküyorum, değil mi?
Yani bu biraz sürpriz oldu.
Öf.
Şey o zaman bu hafta sonu bir filme mi gitsek?
Yani olabilir aslında. Ben bayağıdır gitmiyorum filme.
Güzel. Hafta sonu görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay ne oldu bebişim? Ay Can beni görmeye mi gelmiş? Ay yani okulda da görüşmüştük ama. Ay yoksa moral gecesine davet mi etmek istiyor beni?
Yani bana öyle bir şey söylemedi.
Ay direkt söylememiştir o. Yol yapıyordur. Ay sonuçta biri beni davet etti mi diye ağzını arıyordur kesin. Ay of! Ay ben bu Can'dan nasıl kurtulacağım?